Evet, BFM makine, dörtlü varil dolum makinemiz. Asansörlü modelimiz, üstünde balanseri de var besleme hortumunu taşıması için. Başlayalım Mahmut Usta. Evet, bu şekilde hem ileri hem geri ve 180 derece açıyı da tarayarak 4 varili de rahatlıkla doldurma olanağı sunuyoruz. Şimdi dolum yapacağız. Dipten dolum yazılımı var bu makinede. Nozzle'ımız kademeli olarak yükseliyor. İndikatörden ağırlık kontrollü dolum yapıyoruz. Tamam, çok güzel, dolum tamamlandı. Asansör yukarı aşağı hareketini gösterelim. Bu büyük ambalaj IBC'lerden küçük ambalajlara geçişte bütün dolum ünitesini aşağı ve yukarı hareket ettirebiliyoruz. Bu şekilde en büyükten en küçüğe farklı ambalajları rahat doldurabiliyoruz. Teşekkür ederiz.